bir Mart iki bin yirmi üç Çarşamba, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da ev alanlara ve yaptıranlara bugünden itibaren yüz elli bin avroya kadar uygun faizle kredi verilecek. Kamu Bankası K F W iklim dostu inşaat programını bugün başlattı. Başvuru yapılması bugünden itibaren mümkün. Bunun için belli bir para ayrıldı. İlk gelen alır sistemi uygulanıyor. Bütçe bitince yardımlar sona ermiş olacak. Yalnız bazı şartları var. Öncelikle bu para hediye değil, uygun faizli kredi olarak veriliyor. En yüksek sınır yüz elli bin avro. Şu anda piyasadaki faiz oranları yüzde üç dört civarında. Bu kredideki faiz oranları henüz belirlenmedi ama piyasa şartlarının oldukça altında olacak. Aynı şekilde faizler faizsiz olduğunu iddia eden bankaların aldıkları kar paylarından da çok düşük olacak. Bir ev alana, inşa edene bina tamamlandıktan bir sene sonraya kadar ödenecek. Evlerin enerji verimli olması şart. Verimlilik seviyesinin kırk olması lazım en az. Bu şu anlama geliyor. Evin enerji ihtiyacı, standart bir evin enerji ihtiyacının yüzde kırkının altında olmalı. İki farklı sertifika gerekiyor. Yine çetrefilli bir başvuru süreci olacak. Bavyera hükümeti ayrı bir destek projesi başlatıyor. Federal hükümetten imar sürecindeki prosedürün kolaylaştırılmasını istedi. Emlak alım satım veraset vergilerinde de indirim yapılsın diyor. Almanya'da önceki yıla kadar ev alan ailelere çocuk başına destek veriliyordu. Baukindergeld kaldırıldı. Bavyera yeniden yürürlüğe girsin istiyor. Öneriye göre yıllık geliri yüz binin altında olan ailelere çocuk başına on yıl içerisinde on beş bin avro destek verilecek. İlk evini alanlardan hiç vergi alınmamalı. Aynı şekilde evin tamamı için uygun faizle kredi verilmeli. İkinci evden itibaren vergiler kademeli olarak artmalı. Böylelikle hiçbir şey yapmadan ev alayım, kiraya vereyim, paradan para kazanayım devri de biter. Para kazanmak isteyen yatırım yapar, üretime katkıda bulunur, kazanır. İki tane evi olan emekli için söylemiyorum bunu. Almanya'da beş yüz binden fazla dairesi olan emlak kartelleri var. Bunlara söylüyorum. Bunların hızla kamulaştırılmaları lazım. Efendim olur mu? Adaletsizlik, yazık, serbest piyasa, özgürlük. Ben size adaletsiz olanın ne olduğunu söyleyeyim. Adaletsiz olan bir işçinin günde sekiz dokuz saat çalışıp iki bin avro maaş alması, onun yarısını hatta daha fazlasını götürüp ay sonunda ev sahibine ya da bankaya ben yiyemedim buyurun siz yiyin diye yatırması. Adaletsiz olan bu. Almanya'da yıllık enflasyon yüzde sekiz nokta yedi olarak açıklandı. Ancak enerji ve gıdadaki artışlar çok daha yüksek. Bu da dar gelirliği vuruyor. Alman Merkez Bankası Bundesbank bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan bu yana ilk kez zarar etti. Sebebi artan faizler yüzünden tahvil varlıklarının değerinin düşmesi. Merkez Bankası karının bir bölümünü kamu bütçesine aktarıyor. Dolayısıyla bütçe gelirleri de önümüzdeki yıl azalacak. Avrupa Birliği iki bin otuz beş yılından itibaren yeni model benzinli ve dizel otomobil satışını yasaklamaya hazırlanıyor. Avrupa Parlamentosu geçen hafta buna onay verdi. Ancak Almanya buna destek vermeyeceğini açıkladı.
Enerjide tavan fiyat uygulaması bugün itibarıyla yürürlüğe girdi. Buna göre gaz tüketiminin yüzde sekseni on iki sent sabit fiyattan, yüzde yirmisi ise güncel piyasa fiyatından verilecek. Milyonerler bu indirimden yararlanıyor herkes gibi. Halbuki ihtiyacı olanlara daha fazla destek verilebilirdi. Alman Savunma Bakanı Pistorius, ordumuzun ülkeyi savunacak gücü yok diye konuştu. Silahlanmaya daha fazla para harcanmasını istiyor. Silahlar, mermiler, ağır silahlar satın alınmalı dedi. Başbakan Scholz geçen hafta rahat uyuyun, ordumuz çok güçlü demişti. yüz seksen derece farklı açıklamalar yapıyorlar. Sağlık Bakanı Lauterbach Twitter'dan dar gelirli insanların aşırı kilolu, sigara bağımlısı, sağlıksız beslenen ve tehlikeli işlerde çalışanlar olduğunu yazdı. Acaba Sağlık Bakanı olarak bu muhteşem tespitlerini değiştirmek için herhangi bir projesi var mı? Ben de onu merak ettim. Tarım Bakanı Cem Özdemir de çocuklara yönelik cips, çikolata gibi reklamların yasaklanmasını istiyor. yirmi üçe kadar, saat yirmi üçe kadar sağlıksız ürün reklamı yapılamasın diyor. Uzmanlar da bu öneriyi destekliyor. C D U, C S U ve F D P ise buna da karşı çıktı. Almanya'da yarın hava güneşli olacak. Sıcaklıklar bir ila on bir derece arasında. Ancak hafta sonu havalar yine soğuyacak. Kuzey ve güney bölgelerde kar bekleniyor. Avrupa Parlamentosu çalışanlarının TikTok kullanmalarını yasakladı. Zamanları boşa gider diye değil, siber güvenlik endişesiyle yapıldı bu. yirmi Mart'tan itibaren parlamentoya ait kurumsal cihazlarda TikTok uygulaması kullanılamayacak. Kişisel telefonlardan ve tabletlerden silmeleri de şiddetle tavsiye edildi. TikTok şahsi telefonlardan çok fazla bilgi topluyor diğer uygulamalara nazaran. Çin hükümeti bu bilgileri elde eder mi endişesi var. Viyana'da toplu taşımada maske mecburiyeti kaldırıldı. Hastanelere girerken artık test de istenmiyor ama maske devam ediyor. otuz Haziran'a kadar tüm önlemler kaldırılacak. Avusturya'da emeklilere de beş yüz avroya kadar enflasyon bonusu ödenmeye başladı. Aylık brüt maaşı iki bin avronun altında olanlara maaşlarının yüzde otuzu kadar ödeme yapılıyor. Bunun için başvuru yapmaya gerek yok. İtalya'da bir mafya babası sıkı korunan bir hapishaneden kaçtı. Hem de çok basit bir yöntemle çarşafları birbirine bağlayarak. Kaçış ancak iki saat sonra fark edildi. Yunanistan'da iki tren çarpıştı. En az kırk kişi hayatını kaybetti. Ulaştırma Bakanı Karamanlis sorumluluğu üzerine alarak istifa etti. Geçmiş olsun, üzücü bir haber. Yetkililerin kendilerini sorumlu hissetmeleri de olumlu bir haber Yunanistan için. Umarım herkese örnek olur. Hollanda'da yıllık vergi beyannamesi zamanı, uzmanlar özellikle dar gelirlilerin bunu yapmalarını tavsiye ediyor. Ama çok karmaşık bir başvuru süreci var. Pek kolay değil. İnternette kontrol siteleri var. Oradan kontrol edip yapmak daha mantıklı olabilir. Birçok harcama kalemi, eğitim, sağlık gibi birçok masraf vergiden düşülebiliyor. Vergi iadesi alınabiliyor. Vatandaşların önemli bir kısmı hiç başvuru yapmadığı için her ülkede her sene on milyarlarca avro para devlete kalıyor.
İsviçre'de emeklilere ek bir enflasyon zammı verilecekti. Temsilciler Meclisi bunu onaylamıştı. Ama bugün yapılan oturumda sağ görüşlü partiler plana karşı çıktılar. Bunun mali yük oluşturacağını savundular. Aargau kantonunda yaşayan kırk dokuz aileden de devlete ait evlerin boşaltılması istendi. Gönderilen mektupta evlere mültecilerin yerleştirileceği yazıldı. Gazeteler bu haberi yoruma kapatmak zorunda kaldı. Kaş yapayım derken göz çıkarmak böyle bir şey. İnsanları çoluk çocuk evden atıp mültecileri yerleştirme haberi, ırkçı faşistlerin bayılacağı bir haber. Buna bilerek ya da bilmeyerek imkan vermiş oldu belediyeler. Fransa'da enflasyon yüzde altı nokta iki olarak açıklandı. Bu ay artış beklenmiyordu ama gıda fiyatları nedeniyle hafif bir artış oldu. Hükümet sözcüsü fiyatları düşürme sözü verdi. Herkes üstüne düşeni yapmalı diyor. Macron da süpermarketlerden kar marjlarını düşürmelerini istemişti. Bu süpermarketleri suçlama modası yeni çıktı. Enflasyon düşükken kimsenin aklına gelmiyordu. Aşırı kar eden şirketler oysa hep vardı. Hep olacaklar. Bunlarla sistematik bir mücadele lazım. Ama hükümetler sorumluluğu atmak için kriz anlarında marketleri suçlama gibi bir gelenek başlattılar. Sonra fiyatlar artmaya devam ediyor. Herhangi bir değişiklik olmuyor. Elektrikli scooterlar Paris'te büyük tartışma konusu. iki Nisan'da bu konuda referandum yapılacak ve bir scooter şirketi oy vermek için kaydolanlara on dakika bedava sürüş kampanyası başlattı. Olay oldu. Çok sayıda kişi bunu seçim rüşveti olarak yorumladı. Türkiye'de de seçim sürecine girildi. Büyük ihtimalle Mayıs'ta oy kullanılacak. Yurt dışında bir ay kadar önce başlıyor. Henüz bir hazırlık yapılmadı. Konsolosluklara da bir yazı gelmemiş. Yurt dışı seçmen kütüğüne kayıtlı olanlar oy kullanabilecekler. Bunun için adres beyanı yapmak gerekiyor. Konsolosluğa gidip randevu almadan adres beyanında bulunulabiliyor. Sonra seçmen kütükleri açıklanıyor. Adresiniz zaten yurt dışı mı onu E-Devlet'ten kontrol edebilirsiniz. Bazıları konsolosluğa gitmeden ikamet belgesini postayla göndererek de beyan yapabiliyor. Almanya'da mümkün mü değil mi o belli değil, net değil. Yetkililer başvuru gelirse yardımcı oluyorlar. Az başvuru geldiği için ama aslında bu uygulama Rusya gibi, A B D gibi çok geniş arazileri olan ülkeler için düşünülmüş bir şeydi. Bu konuda da yetkililer bir açıklama yapar, konuyu netleştirirse çok iyi olur. Bir ara evlere mektup gönderiliyordu seçim öncesi. Bugüne kadar biz Almanya'da, Avrupa'da bin tane olay yaşadık. Mektup gelmedi. Seçim dönemi mektup geliyor. Bu saatten sonra kapınıza gelen oy istemeye gelecektir. Gerçekten hal hatır sormaya, gerçekten bizi merak edip de gelen bugüne kadar gelirdi. Berlin'de bir apartman dairesinde on binden fazla mektup bulundu. Postacı teslim etmemiş, eve götürmüş. Şikayet üzerine soruşturma başlatılıyor ve bulunuyor. Posta idaresinin çok yenilikçi hizmetleri var aslında ama bununla baş etmeleri zor.
Hepsi de mektup etrafında döner yeniliklerin. Mesela mektup posta kutusuna atılmadan önce isterseniz ön yüzünün fotoğrafını çekip size gönderir posta ve gerçekten bunu yapıyorlar ve de ücretsiz. Ben posta kutusunu açarken Allah'ım diyorum ne olur hiçbir şey gelmemiş olsun. Hayırlı bir şey gelmiyor çünkü genelde en iyi ihtimalle bir fatura geliyor. Eskiden ne güzel mektup gelirdi, sevinirdik. Postacıların peşinden koşardık. Bayramda, yılbaşında kartlar gelirdi. Şimdi bunlar kalmadı. Böyle mektuplar yazanlar var mı bilmiyorum ama Etin şehrinde bir meşe ağacı var Almanya'da ve onun bir posta kutusu var. Bildiğiniz ağacın posta kutusu var. Bundan yüz otuz üç yıl önce Etin'de iki genç yaşıyordu, Mina ve Wilhelm. Birbirlerine aşık olmuşlardı. Mina'nın babası görüşmelerini yasaklamıştı. Onlar da mektup yazmaya başladılar birbirlerine. Mektupları o meşe ağacının kovuğuna koydular. Diğeri gidip oradan aldı. Bir süre sonra kızın babası görüşmelerine razı oldu. Düğünleri de o ağacın altında yapıldı. Damat meşesi koydular ağacın adını. Şöhreti kulaktan kulağa o kadar çok yayıldı ki tüm dünyadan ağaca mektup gelmeye başladı. İnsanlar genel mektupları okuyorlardı. Gönüllerinden geçenlere cevap yazıyorlardı. Diğerlerini geri bırakıyorlardı. Diğerleri de belki bir başkasına kısmet oluyordu. O kadar çok mektup gelmeye başladı ki ağaca posta idaresi önce özel bir postacı görevlendirdi. İlginçtir, o postacı oradan bulduğu bir mektubun sahibiyle evlendi. Ağacın özel posta kutusu var şimdi. Mektuplar oraya konuluyor. Bir süre sonra diyorlar ki ya bu ağaç binlerce kişiye bir hayat arkadaşı buldu ama bunun bir sevgilisi yok. Biz bunu bir ağaçla nişanlayalım. iki bin dokuzda Düsseldorf'taki bir kestane ağacıyla nişanlıyorlar ve altı yıl sonra kestane ağacı sararıp soluyor. Bu diyarlardan göçüyor, ölüyor. Damat meşesi o gün bugün o ölen nişanlısının hasretiyle yaşamaya devam ediyor. Turgut Uyar'la bitirelim. Hasret bir şey değil ela gözlüm. Ömrümüz böyle olmamalıydı. Hep aşkta durmalıydı çağımız. Sevdayı mısra mısra değil ömrümle yaşamalıydım. Sonra, sonra gene böyle olmalıydı. Tadına varmadan çiçeklerin, şehirde bir sen bir ben yalnız. Yeşil yaprak alaca gölge düşen yıldız. Bir gün en büyük karşısında gerçeklerin, maceramız yarıda kalmalıydı. Hoşça kalın.